Fenerbahçe ile İspanyol takımlarının Avrupa Kupalarındaki ilk eşleşmeleri iki bin bir iki bin iki sezonu Şampiyonlar Ligi gruplarında olmuştu. Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turunda Glasgow Rangers'ı sıfır sıfır ve iki birlik skorlarla eleyen Mustafa Denizli yönetimindeki Fenerbahçe adını gruplara yazdırmayı başarmıştı. Barcelona, Olympique Lyon ve Leverkusen'le aynı grupta yer alan Sarı Kanaryalar ilk maçlarında Kadıköy'de İspanyol devi Barcelona'yı konuk ediyorlardı. bin dokuz yüz doksan altı yılında oynanan Rapid Wien maçından bin yedi yüz altmış üç gün sonra Şampiyonlar Ligi maçına çıkan Sarı Lacivertliler maçın ilk yirmi dakikasında Milan Rapajic ve Nikola Lazetic ile uzaktan Barcelona kalesini yokluyorlardı. Her şey yolunda ilerlerken yirmi beşinci dakikada Patrick Kluivert ve yirmi sekizinci dakikada Patrick Anderson'un attığı gollerle bir anda iki sıfır yenik duruma düşüyorlardı. İkinci yarıda maç karşılıklı ataklarla devam ederken altmış altıncı dakikada en geride bulunan Ümit Özat'ın kaleciye kısa düşen pasını kapan Javier Saviola farkı üçe çıkarttı. Maçın en ilginç anlarından biri bu golün hemen ardından altmış dokuzuncu dakikada yaşandı. Fenerbahçe atağı sırasında elektrik aksamında yaşanan problem nedeniyle stadyum bir anda karanlıklara bürünüyordu. yirmi bir dakikalık beklemenin ardından maça devam edilmiş ama skor değişmemişti. Bu mağlubiyet Fenerbahçe'nin Kadıköy'deki yirmi dört maçlık galibiyet serisini de sonlandırıyordu. Fenerbahçe ile Barcelona gruptaki son maçlarında bu sefer Barcelona'da karşı karşıya geliyorlardı. Teknik direktör Mustafa Denizli Fenerbahçe savunmasını orta sahaya daha yakın kurarak Barcelonalı oyuncuların hareket alanlarını daraltmaya çalışıyordu. Elbette grupta oynadığı beş maçta dört galibiyet alan Barcelona'yı durdurmak kolay olmuyordu. Fakat Fenerbahçe oldukça yetenekli ayaklara sahip olan Barcelonalı futbolculara karşı maç boyunca iyi savunma yapmış, kaleci Rüştü Reçber de nefis bir performans sergilemişti. Fenerbahçeli taraftarların nefeslerini tuttuğu an otuz beşinci dakikaydı. Ümit Özat'ın kendi yarı sahasından ileriye şişirdiği top bir anda Barcelona savunmasının arkasına sarkan Serhat Akın'ın önünde kalmıştı. Genç oyuncu bir süre topu sürdükten sonra ceza alanı içerisinde kaleci Pepe Reina ile karşı karşıya gelmiş, onu şaşırtan bir vuruş da yapmış ama ne yazık ki kaleyi tutturamamıştı. Bu pozisyonun ardından maç genelde Barcelona ile Rüştü Reçber arasında oynanıyordu. Maç berabere bitti denilen anlarda Brezilyalı yıldız Rivaldo'nun kullandığı serbest atış inanılmaz bir hızla doksana gidiyor ve gününde olan Rüştü Reçber bile topu çıkaramıyordu. bir sıfırlık yenilginin ardından Barcelona kupada yoluna devam ederken Fenerbahçe eleniyordu. Maçtan bir gün sonra gazeteler oldukça iyi bir performans sergileyen kaleci Rüştü'nün Deportivo La Coruña ve Mallorca gibi İspanyol ekipleri tarafından takibe alındığını yazsalar da Rüştü iki bin iki Dünya Kupası'nda sergilediği performansın ardından Barcelona'nın yolunu tutacaktı. Maçta attığı golle birçok kişinin canını sıkan Rivaldo iki bin iki Dünya Kupası'nda milli takımımızın Brezilya ile oynadığı ilk maçta da bir gol ve bir asist yapmış fakat en önemlisi kendisini numaradan yere atarak Hakan Ünsal'ın oyundan atılmasına sebebiyet vermişti. Brezilyalı oyuncu özellikle bu hareketi nedeniyle Türk futbol severlerinin oldukça büyük antipatisini kazanacaktı.